Araf meselesi, Orta Çağ ve modernitenin teolojik tartışmalarında, özellikle de rasyonalistlerin dini dogmalara yönelik eleştiriciler bağlamında merkezi bir yer kaplar. Yahudi kökenli Hollandalı filozof ve 17. yüzyıl rasyonalizminin ana üslerinden biri olan Baruch de Spinoza, 1632-1677, Katolik doktrin kapsamında bu kavramın oluşumuna ve işlevine özellikle dikkat çekti. Teolojik politik tedavi edilen çalışmasında, 1670 Spinoza, Araf'ı ortaya çıkarılan bir gerçek olarak değil, sadık olanlar üzerinde manevi ve politik güçlerini pekiştirmek için kilise tarafından detaylandırılan stratejik bir kurumsal yapı olarak ortaya çıkarır. Tarihsel ve eleştirel bir perspektiften demirlenen analizi, Araf kavramının kutsal yazılar, asimile pagan gelenekleri ve her şeyden önce, korku ve umut yoluyla vicdanları kontrol etmede dini çıkarlardan nasıl ortaya çıktığını ortaya koyuyor. Spinoza'nın eleştirisini anlamak için, bunu düşüncenizin en geniş resmine yerleştirmeniz gerekir. Kartezyen geleneğinin varisi olan ancak aynı zamanda Stoizm ve Panteizm'den de derinden etkilenen Spinoza, aklın incelenmesine tabi tutulamayacak herhangi bir doğaüstü vahiyi reddeder. Felsefesinde, Tanrı ve doğa bir şeydir, Tanrı sive natura ve kurtuluş ritüellere veya büro şefaatlerine değil, rasyonel bilgi ve erdemli yaşama bağlıdır. Bu bağlamda, ölümden sonra bir ara ruh saflaştırma durumu olarak anlaşılan Araf, kutsal yazıların gerçek ve rasyonel bir okumasıyla bağdaşmaz teolojik bir artefakt olarak ortaya çıkar. Spinoza, kilisenin bu doktrini tanıtırken sadece kutsal metinlerin orijinal anlamını bozmadığını, aynı zamanda sadıkların itaatini sağlamak için psikolojik bir baskı mekanizması oluşturduğunu savunuyor. Spinoza'nın Araf icatına maruz kalması üç ana eksen üzerinde ortaya çıkabilir: 1. Doktrin için İncil Vakfı'nın olmaması, 2. Putperest ve Yahudi unsurlarının yapılarının temeli olarak tahsis edilmesi ve 3. Ecclesiasal kontrolün bir aracı olarak saflaştırmanın politik işlevi. Bu eksenler izole edilmez, ancak kurumsallaşmış dini otoritenin güçlü bir eleştirisini oluşturmak için iç içe geçer. Araf'ın bir insan icadı olduğunu göstererek, ilahi bir gerçek değil, Spinoza sadece belirli bir dogmayı sorgulamakla kalmaz, aynı zamanda kilisenin kendi meşruiyetini Tanrı ve insanlar arasında bir ara olarak da zorlar. Teolojik politik antlaşmada Spinoza, dini kurumların uygulamalarını haklı çıkarmak için kutsal metinleri manipüle etme biçimine özel dikkat gösteriyor. Araf'ın eski veya yeni ahitin kanonik metinleri tarafından desteklenmediğini, daha ziyade 1 Korintliler 3, 13, 15'teki arındırıcı bir yangından bahsetme gibi belirsiz pasajların zorla yorumlanmasını belirtiyor.
Spinoza, kilise rahipleri de dahil olmak üzere Augustine olarak rahipler de dahil olmak üzere ilk Hristiyanların Araf hakkında net bir doktrine sahip olmadığına ve sistematizasyonlarının sadece yüzyıllar sonra, kilise zaten zamansal gücünü pekiştirdiği zaman Lyon, 1274 ve Florence, 1439 gibi konseylerde meydana geldiğini belirtiyor. Spinoza için bu kronoloji ortaya koyuyor, Araf bir vahiyden değil, kurumsal bir zorunluluktan kaynaklandı. Scriptural temel eksikliğine ek olarak, Spinoza, kilisenin yaşam ve ölüm arasındaki ara durumlar hakkındaki pagan inançlarını emdiğini ve Hristiyanlaştırdığına dikkat çekiyor. Örneğin, Yunanlılar ve Romalılar arasındaki ölülerin saflaştırma uygulamalarından, kurtuluş ritüelleri ve ölenlerin ruhlarını yatıştırmayı amaçlayan manese teklifler gibi bahsediyor. Benzer şekilde, bir şel fikri veya nihai karardan önceki bekleme süresi gibi bazı Yahudi gelenekleri yeniden yorumlandı ve Hristiyan söylemine dahil edildi. Spinoza için bu asimilasyon rahat değildir, dini kurumların popüler inançları alaka ve otoritelerini korumak için uyarlama eğilimini yansıtır. Araf, bu anlamda, ölüler için hoşgörü ve kitleler gibi uygulamaları meşrulaştırmak için ilahi doktrin olarak sunulan önceden var olan mitlerin bir Hristiyanlığı olacaktır. Bununla birlikte, Spinoza'nın eleştirisi daha fazla derinliğine ulaşır. Kilisenin, ruhların dualar yoluyla kurtarılabileceği geçici bir ıstırap yeri fikrini tanıtarak, de Oçes veya kutsal, manevi bağımlılık sistemi yarattı. Sadık, ebedi korkutucu ama aynı zamanda erişilebilir kurtuluştan umutlu, dini uygulamalara rehin oldu. Özellikle hoşgörüleri eleştirilerinin hedefidir, Araf'ta kalışlarını kısaltmak için, pasaport olarak satılan, kurtuluşu bir metaya dönüştürdüler, kiliseyi zenginleştirdiler ve inancın saflığını bozdular. Spinoza, bu mekanizma, ölüm, yargı, acı korkusunun tahakküm amaçları için araştırıldığı kurumsallaşmış bir batıl inanç görüyor. Araf'ın Spinoza'nın analizi tarihsel bir ihbarla sınırlı değildir, din ve güç arasındaki ilişki üzerine daha geniş bir yansımanın bir parçasıdır. Spinoza, çalışmalarında, akıl ve etiğe dayanan, gerçek din ile din adamlarının ve yöneticilerin çıkarlarına hizmet eden, batıl inançlı din arasında ayrım yapar. Araf, doktriner bir yapı olarak bu son kategoriye aittir, gerçek bir inanç maddesi değil, sosyal kontrol aracıdır. İnsan kökenini maskelerken, Spinoza bireyleri dini korumadan kurtarmaya çalışarak, kurtuluşun dış ritüellere değil, doğal düzen ve erdem pratiğinin rasyonel anlayışına bağlı olduğunu öne sürüyor. Eleştirisini doğrulamak için Spinoza tarihsel ve filolojik bir metodoloji kullanır.
İncil metinlerini orijinal bağlamlarında inceliyor, pasajların Araf ve Lazarus benzetmesi, Luka 16, 19, 31 ya da 1 Korintliler'de yangın söz konusu olduğunu gösteren pasajların önyargılı bir şekilde yorumlandığını gösteriyor. Hiçbir noktada kutsal metinlerin geçici bir saflaştırma yerinden bahsettiğini iddia ediyor. Yangın, atıflar, bir ara devlete değil, nihai kararla ilgili mecazidir. Spinoza ayrıca, Nicea, 325 gibi ilk konseylerin Araf'tan bahsetmediğine dikkat çekiyor, bu da tanıtımlarının kademeli ve ilgilendiğini gösteriyor. Spinoza'nın eleştirisinin merkezinde yer alan hoşgörü sorunu daha önce Luther gibi reformcular tarafından kınanmıştı. Bununla birlikte, Luther hoşgörlükleri bir doktrin bozulması olarak saldırırken, Spinoza daha ileri gider, kilisenin günahları affetme veya ruhlar için müdahale etme yetkisine sahip olduğu fikrini sorgular. Ona göre, yaşamın ölülerin kaderini etkileyebileceği fikri, sadık olanı gerçek erdem yolundan saptıran bir batıl inançtır. Demeler veya ritüeller yoluyla kurtuluş aramak yerine, birey Tanrı'nın veya doğanın bilgisini geliştirmeli ve mantığa göre hareket etmelidir. Bu anlamda Araf sadece bir buluş değil, gerçek dindarlığın önündeki bir engeldir. Spinoza'nın eleştirisinin alınması beklendiği gibi tartışmalıdır. Zaten Protestan reformlarıyla çatışan Katolik Kilisesi, Spinoza'da daha da tehlikeli bir düşman gördü, çünkü eleştirisi dakik istismarla sınırlı değildi, ancak dini otoritenin temellerine saldırdı. Teolojik politik antlaşma, filozofun ölümünden 2 yıl sonra 1679'da Index Librorum Prohibitorum'a dahil edildi ve çalışmaları yüzyıllar boyunca zulüm görmeye devam etti. Bununla birlikte, Araf analizi, dini doktrinlerin siyasi kullanımını da kınayan Fransız ansiklopedistleri gibi daha sonraki düşünürleri etkiledi. Teolojik açıdan, Spinoza'nın eleştirisi güncel kalan soruları gündeme getiriyor. Araf'ın net bir İncil temeli yoksa, neden bir dogma haline geldi? Dini kurumların çıkarlarına hizmet eden inançlar yaratma ve sürdürmedeki rolü nedir? Spinoza ölümden sonraki bir yaşam olasılığını inkar etmez, ancak bunun dogmatik spekülasyon veya kurumsal sömürü konusu olabileceğini reddeder. Konumu, bir anlamda, inançların güç yapıları tarafından şekillendirildiği sosyal bir fenomen olarak dinin modern eleştirisini öngörüyor. Felsefi terimlerle, Spinoza'nın Araf sergisi, aşkın bir vahiy olarak değil, din anlayışını tarihsel ve insani bir fenomen olarak göstermektedir. Onun için dini doktrinler, politik, kültürel ve psikolojik faktörlerden etkilenen belirli bağlamların ürünleridir. Bu resimde Araf, bir fikrin nasıl inşa edilebileceği, yayılabileceği ve kontrol amaçlı kullanılabileceğinin paradigmatik bir örneğidir.
Bu demitiye edici perspektif, Supersiy'in P'nin yerini almayı amaçlayan Spinoza'nın düşüncesinin sütunlarından biridir. Etik özerkliğe yönelik bir sebep ve kör itaattir. Spinoza'nın olumsuz bir eleştiri ile sınırlı olmadığını belirtmek önemlidir. Araf'ı yapılandırırken, bir alternatif önerir, bilgi ve rasyonel eylemin bir sonucu olarak kurtuluş. Etikinde, insan özgürlüğünün gerekli doğa yasalarını, Tanrı, anlamak ve onlara uygun hareket etmek olduğu fikrini geliştirir. Bu anlamda, arıtmaya gerek yoktur, arıtma için, bu terim kullanılabilirse, erdem ve akıl kullanımı yoluyla yaşamın kendisinde meydana gelir. Ölüm, Spinoza için, gizemli bir portal değil, sonsuz bir madde yolunun doğal sonu. Bu nedenle ara durumlarla ilgili herhangi bir spekülasyon, bireyi gerçek hedefinden yönlendirdiği için boş ve potansiyel olarak zararlıdır, evrenin rasyonel düzeniyle uyum içinde yaşamak. Spinoza'nın Araf analizi de devlet teorisi ışığında okunabilir. Siyasi antlaşmasında, dini kurumların siyasi güçle birleştirildiğinde baskı sistemleri yaratma eğiliminde olduğunu savunuyor. Araf, bir doktrin olarak bu amaçla hizmet eder, sadıka kurtularak kurtuluşunun dini arabuluculuğa bağlı olduğu fikrini, kilise sadece kurumsal hayatta kalmasını değil, aynı zamanda hükümetler üzerindeki etkisini de garanti eder. Düşünce özgürlüğünün garanti edildiği laik bir devletin savunucusu Spinoza, doktrinlerde araf olarak insan kurtuluşuna engel olduğunu görüyor. Bu nedenle eleştirisi sadece teolojik değil, aynı zamanda politiktir, dinin bir tahakküm aracı olarak kullanımını kınar. Spinoza'na eleştirisinin alaka düzeyini değerlendirmek için, arıtmanın geliştiği tarihsel bağlamı dikkate almak gerekir. 12. ve 15. yüzyıllar arasında Katolik Kilisesi iç ve dış zorluklarla karşılaştı, İslam'ın genişlemesi, heresies, Katarlar gibi ve daha kişisel bir maneviyat için artan talep. Araf bu baskılara bir yanıt olarak ortaya çıktı, cennet ve cehennem arasında sadıkların isteklerini yerine getirebilecek ve aynı zamanda din adamlarının otoritesini güçlendirebilecek bir ara çözüm sundu. Örneğin, hoşgörüler Haçlı seferlerini finanse etmek, katedralleri inşa etmek ve dini bürokrasiyi sürdürmenin bir yolu haline gelmiştir. Bu anlamda, Spinoza'nın analizi, Araf'ın teolojik ve sosyal gerilimleri çözmek için Ortaçağ Hristiyanlığının nasıl icadı olduğunu gösteren Jacques Le Goff gibi daha sonraki tarihsel çalışmalarla desteklenmektedir. Bununla birlikte, Spinoza'nın Araf'ın adanmışlık yönünü hafife almadığını sorgulamak mümkündür.
Birçok sadık için, bir saflaştırma durumuna olan inanç sadece bir büro dayatma değil, aynı zamanda bir rahatlık kaynağıydı. Ölülerin dualar ve iyi işler yoluyla yaşamanın yardımcı olabileceği fikri, derin bir duygusal gerekliliğe cevap verdi. Spinoza, radikal rasyonalizmi ile bu inançta sadece batıl inançta görme eğilimindedir, ancak topluluk uyumunda ve yas tutmasında da rol oynaması yadsınamaz. Bu noktada eleştirisi, kurumsal açıdan geçerli olmasına rağmen, inancın varoluşsal boyutunu tam olarak dikkate almadığı için günah işleyebilir. Bir başka olası itiraz, Spinoza'nın Araf'ı reddederken, hemen dışında ilahi adalet kavramını da dışlamasıdır. Katolik teolojisi için Araf, Tanrı'nın merhametinin bir ifadesidir, bu da lütuf durumunda ölen ancak hala kusurlu olanlara ikinci bir şans sunar. Spinoza, aksine, kurtuluşun veya kınamanın dünyevi yaşam tarafından belirlendiğini ve ölümünden sonra saflaştırma için bir alan olmadığını gösteriyor. Bu görüş, determinizmiyle tutarlı olmasına rağmen, daha pastoral din anlayışı için çok titiz görünebilir. Bu uyarılara rağmen, Spinoza'nın katkısı eleştirel bir Araf anlayışı için temel olmaya devam etmektedir. Onun maruziyeti, görünüşte manevi bir doktrinin aslında nasıl bir güç eseri olabileceğini ortaya koyuyor. Araf'ın bir vahiy gerçeği değil, tarihsel bir yapı olduğunu göstererek, bireyleri sadece bu özel dogmayı değil, mutlak amaçlanan her otoriteyi de sorgulamaya davet eder. Bu anlamda, eleştirisi teolojik tartışmayı aşar ve politik felsefenin merkezi meselelerine dokunur, gerçek ve güç arasındaki ilişki, kurumlar karşısında bireyin özerkliği ve kurtuluştaki akılın rolü. İnsan. Kısacası, Spinoza'nın kilise tarafından Araf icadını analizi, felsefenin dini gücün gizli mekanizmalarını nasıl ortaya çıkarabileceğinin ustaca bir örneğidir. Bu doktrinin, yeniden yorumlanan pagan ve Yahudi geleneklerinden kaynaklanan ve esas olarak dini kontrol aracı olarak hizmet eden bir İncil vakfı olmadığını göstererek, Spinoza sadece bir dogmayı sökmekle kalmaz, aynı zamanda inançların insan doğası hakkında bir ders sunar. Kutsal yazıların rasyonel bir okumasına ve kurumların tarihsel bir anlayışına bağlı olan eleştirisi, dini söylemin hala siyasi amaçlar için kullanıldığı bir dünyada bugün alakalı. Geçmişin bir feshinden daha fazlası, çalışmaları, gerçek dindarlığın ritüellerde ya da korkulardan kaynaklanmadığını, ancak yorulmak bilmeyen akıl ve erdem arayışında olduğunu hatırlatan kritik uyanıklığa çağrıdır. Son olarak, Spinoza'nın Araf eleştirisinin dine bir saldırı değil, onun enstrümantalizasyonu olduğuna dikkat etmek önemlidir. Varlığın manevi bir boyutu olasılığını inkar etmez, ancak kurtuluşu tanımlama hakkını gösteren kurumlar tarafından tekelleştiğini reddeder.
Dini kesinliklerin sarsıldığı reform sonrası bir dünyada, Spinoza alternatif bir yol önerir, doğal düzene rasyonel bir bağlılık olarak inanç ve bir özgürlük uygulaması olarak etik. Bu resimde Araf'ın yeri yoktur, saflaştırma imkansız olduğu için değil, burada ve şimdi, bilgi ve erdemli eylem yoluyla gerçekleşmelidir. Bu mesaj, teolojik bir çürütmeden daha fazlası, özerkliğe davettir ve belki de bu sizin en kalıcı mirasınızdır. Bu nedenle Araf'ın Spinozan analizi, aracılık edilen aşkınlık kavramının daha geniş bir eleştirisini ortaya koymaktadır. Katolik Kilisesi'nin bu doktrini inşa ettiği mekanizmaları sökerken, Spinoza sadece eskatolojik geçerliliğini sorgulamakla kalmaz, aynı zamanda sosyal ve politik kontrol projesine nasıl hizmet ettiğini de ortaya koyar. Araf, bu anlamda sadece teolojik bir buluş değil, aynı zamanda iki cephede çalışan bir güç cihazıdır. Bir yandan, kurtuluş ritüellere ve dini şefizliklere bağlı olduğu için kurumsal bağımlılıkta sadık olanı korur, öte yandan, Araf ruhlar tarafından hoşgörü ve kitleler finansman kaynakları haline geldiğinden, kilise tarafından servet birikimini haklı çıkarır. Bu kurtuluş ekonomisi ve teolojik politik antlaşmada dikkat çeken Spinoza, kendini insan ve ilahi arasında gerekli ara madde olarak sunan bir hiyerarşinin korunmasından ayrılamaz. Burada Araf eleştirisi ile Tanrı'nın Spinozan anlayışı arasındaki ilişkiyi derinleştirmelidir. Spinoza için Tanrı, ahlaki değerlere göre ödüllendiren veya cezalandıran aşkın bir yasa koyucu değildir, ancak natura naturans'ın kendisi, kendisini gerekli şeylerin sırasıyla ifade eden sonsuz madde. Bu resimde, ölüm sonrası ilahi bir yargı fikri ve sonuç olarak, Araf Bekomlar gibi bir arıtma yeri tutarsız. Eğer Tanrı, etik sürdüğü gibi keyfi irade ile değil, zorunluluktan hareket ederse, ebedi suçluluk, kefaret ve ödül kavramları temellerini kaybeder. Kilisenin ortaya çıktığı bir gerçek olarak sunduğu şey, Spinoza için, dünyevi ilgi alanlarına hizmet eden antropomorfik bir promeksiyondur. Saflaştırma, varsa, dışsal ve bürokratik bir süreç olamaz, ancak akıllara uygun olarak anlamak ve hareket etmek için insan çabasının kendisi için özü. Kurtuluşun içkin düzlemde yer değiştirmesinin radikal etkileri vardır. Eğer Spinoza'nın teolojik politik antlaşmanın 7 bölümünde tanrısal kurguları analiz etmede önerdiği gibi, Araf yararlı bir kurgu ise, o zaman kişisel bir tanrıya bir suç olarak günah kavramının yeniden gözden geçirilmesi gerekir. Günah, Spinozan perspektifinden, ilahi yasaların ihlali değil, bir yargı hatası, eylemlerimiz ve gerekli doğanın düzeni arasında bir yetersizliktir. Sonuç olarak, saflaştırmanın dış bir otorite tarafından verilen bir ceza değil, bir kendini tanıma ve akıl yürütme sürecidir.
Spinoza'nın etiği, bu anlamda, suçluluk ve kefaret mantığını güç ve sevinç mantığı ile değiştirir, İnsan empoze edilen sufmenlerle değil, harekete geçme ve düşünme yeteneğini genişleterek kurtarılır. Spinoza'nın soyut terimleriyle arıtmayı reddetmekte sınırlı olmaması önemlidir. Ancak bu, dini kurumların tarihteki rolü hakkında daha geniş bir eleştiriye dönüşür. Antlaşmada, özellikle kilisenin merkezi bir kurum olarak kurulması sırasında, güç anlaşmazlığı bağlamlarında doktrinlerin nasıl dövüldüğünü göstermektedir. Araf, bu anlamda, teolojik bir kaza değil, birleşme ve kontrol stratejisinin tarihsel bir ürünüdür. Bu doktrini denaturalize ederek, yani ilahi bir vahiyden ortaya çıkmadığını, ancak insan hesaplamalarından, Spinoza, daha sonra Nietzsche gibi düşünürler tarafından geliştirilecek bir aile yaklaşımını öngörüyor. Her ikisi de, her biri kendi yollarında, bazı dini gerçekler olarak ortaya çıkar. Aslında güç ilişkilerinin eserleridir. Bununla birlikte, Spinoza'nın özgünlüğü, şüphecilik veya dogmatizme düşmeyen bir alternatif önermektir. Kilise otoriteye dayalı kesinlikler sunar ve radikal şüphecilik bu kesinlikleri çıkış sunmadan sökürken, Spinoza, bu nedenle ve entelektüel sezginin, sezgisel bilimsel, insanın kurumlara bağlı olmayan bir kurtuluş biçimine erişmesine izin verdiği bir yola işaret eder. Ancak bu kurtuluş, ötesinde bir ödül değil, ilahi doğanın bir parçası olarak insan özünün gerçekleştirilmesidir. Araf bu bağlamda gereksiz hale gelir, çünkü saflaştırma sürekli ve içkindir, birey üzücü tutkuları, ölüm korkusu veya göksel ödüllerin umudu gibi, her açtığında ve akıllara göre hareket ettiğinde ortaya çıkar. Son olarak, modernitede daha derin bir dönüşümün bir belirtisi olarak Spinoza'nın eleştirisini okumak mümkündür, özerkliğe dayalı bir ahlaka itaate dayalı bir etik geçişi. Orta Çağ Kilisesi, Araf gibi doktrinleri destekleyebiliyorsa, dünya bir tiyatro deyi olarak algılanıyorsa, Tanrı'nın yargılandığı ve ödülleri olduğu bir aşama, Spinoza'nın felsefesi, insanın artık sadece bir seyirci veya destek aktör olmayı kabul etmediği bir dünyayı yansıtıyor. Bu nedenle Araf'ın reddi, etik davranış sorumluluğunun din adamlarından bireye aktarıldığı daha büyük bir düşüncenin laikleştirme hareketinin bir parçasıdır. Bu anlamda Spinoza sadece belirli bir doktrini sökmekte kalmaz, aynı zamanda özgürlüğün ilahi bir imtiyaz değil, rasyonel bir başarı olduğu yeni bir paradigmanın inşasına da katkıda bulunur.